Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizler için önermiş olduğum oyunlara bakacağız. Evet arkadaşlar, ilki Rüya Evim Hayallerinin Güzel Evini tasarı, tasarım oyunu arkadaşlar. Ee, bence bunu indirin çünkü bunda kendi evinizi tasarlıyorsunuz. İşte burada böyle e, yatak odalarını, sonra oturma odalarını, mutfaklarını falan kendiniz yapabiliyorsunuz. Bunu indirmenizi tavsiye ederim. Bir diğeri ise Roblox arkadaşlar. Roblox'u da kesinlikle indirin. Çünkü çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bence bu Roblox'u herkes biliyordur. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise Scary Teacher üç D. Ee, bunda arkadaşlar yani bu oyunun amacı... Bir dakika arkadaşlar, bir oy vereyim ben şuna. Arkadaşlar bu oyunun amacı bu gördüğünüz öğretmene e, tuzaklar kuruyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Bence bunu da indirin. Bir diğeri ise Minecraft arkadaşlar. Ama Minecraft paralı olmuş. O yüzden bence bu Minecraft'ı şey yapmayın, yani almayın. Ee, deneme sürümü falan da olabilir. Evet, buna çok ayarmış. Ee, o paralı olduğu için yani siz onu almak istemezseniz bunu da yani indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise Blockcraft gibi bir şey yazıyor. Pek okuyamıyorum burayı arkadaşlar. Bu da çok güzel arkadaşlar. İndirmiştim ben daha önceden. Yani kardeşim indirmişti ve ben de bakmıştım. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Çok oyu var. Ee, böyle arkadaşlar, bunu da indirmenizi tavsiye ederim. Aynı Minecraft'taki gibi bu da. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise bence herkesin bilebileceği Subway Surf arkadaşlar. Bazen değişiyor arkadaşlar. Bu böyle bu kısmı değişiyor şu. Ee, bunu da indirin arkadaşlar. Bence çok güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise Çilek Kız oyunlarından. Çilek Kız'da böyle Çilek Kız dondurma oyunu, e, Çilek Kız giydirme rüyaları, Çilek Kız pastanesi gibi e, bu şekilde size gösterdiklerimi indirin bence arkadaşlar. Çok güzeller bunlar. E, böyle Çilek Kız'la ilgili şeyler var arkadaşlar. Yani şu şuraya kadar indirmenizi tavsiye ederim. Baştan ta şuraya kadar indirin arkadaşlar bence yani. Çok güzeller. Hangisini beğendiyseniz indirin. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise bu şekilde bir Barbie oyunu arkadaşlar. Ee, böyle bunda böyle pasta falan yapıyorsunuz. İşte yatak odanızı falan hazırlıyorsunuz. Ojeler sürüyorsunuz Barbie'lere. Böyle bahçede falan düzenliyorsunuz. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bence bunu da indirin.
Evet arkadaşlar, bir diğeri ise Gacha Life. Gacha Life'ı da indirmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu oyunda kendi karakterinizi yani tasarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle işte saçını belirleyip saç rengini değiştirebiliyorsunuz. Üstünü değiştirebiliyorsunuz. Vesaire şeyleri yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise Gacha Kulüp arkadaşlar. Ee, o da böyle. Galiba ilk önce Gacha Life'ı yapmışlar. Daha sonrasında bunu yapmaya karar vermişler. Daha güzel olsun diye. Bence ikisi de güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise Sticker Gacha Life iki arkadaşlar. Bu da böyle Gacha Life'ın stickerları ile dolu bir şey. Evet arkadaşlar, bir diğer önerdiğim ise Brawl Stars arkadaşlar. Brawl Stars'ta bence indirin arkadaşlar. Ben hep böyle videolarını falan indiriyorum. Ee, ben bu arada yakında bunu da oynayacağım yani. Bir arkadaşım istemişti daha önceden. Çok daha önceden istemiştim. Brawl Stars'ı oynayacağım arkadaşlar ve sizler de indirmeyi, yani sizin de indirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise Moria arkadaşlar. Ben bunu başka bir telefondan indirmiştim ben. Çok güzeldi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bence sizler de yani beğenirsiniz ve indirirsiniz. Bir diğeri ise Among Us arkadaşlar. Böyle bir Among Us oyunu. Bence yani bunu da indirin. Bir diğeri ise Hay Day arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamıştım arkadaşlar daha önceden. Böyle bir çiftlik gibi bir şey arkadaşlar. Ee, yani ben bunu çok sevmiştim. Hay Day arkadaşlar ismi. Bunu da oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise kesinlikle ama kesinlikle indirmenizi tavsiye ettiğim bir oyun. Bunu indirmeden geçmeyin arkadaşlar. Kesinlikle bunu indirmeden geçmeyin çünkü çok güzel bir oyun. Bir keresinde kanalımda oynamıştım ama daha sonrasında silmiştim. Burada böyle bir şey var. Diyor ki hangi ad-, hangi kadın adamın eşi diye. Önce delilleri buluyorsunuz. Yani, e, ipuçları falan buluyorsunuz herhalde. Ve arkadaşlar e, sonra bu mesela adamın gerçek e, eşini buluyorsunuz. Kurt adam hangisi ile ilgili şeyler buluyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle bunu indirin. Tekrardan söylüyorum. Bunu indirin arkadaşlar. Bunu ben de zaten çok sevmiştim. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise Granny oyunu. Bu birazcık ürkütücü olabilir arkadaşlar. Yani eğer siz birazcık korkuyorsanız, korku oyunlarından e, sevmiyorsunuz ya da işte oynarken korkuyorsanız bunu indirmeyin arkadaşlar. Ben yine de yani e, örnek olsun diye gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise Red Ball iki oyunu arkadaşlar. E, bunu da yine indirmenizi tavsiye ediyorum. Red Ball dört diyor. Ball mu neyse artık.
Evet arkadaşlar, bir diğeri slime oyunu arkadaşlar. Böyle e, indirdiğinizde böyle dokunuyorsunuz böyle. Çok güzel bir oyun arkadaşlar bu da. Slime ile oynuyorsunuz gibi oluyor. Bence bunu da indirin arkadaşlar kesinlikle. Evet arkadaşlar, bir diğeri de bu şekilde bir oyun. Hemen size şöyle resimlerini göstereceğim ilk baştan. Böyle arkadaşlar, popit gibi arkadaşlar aslında. Bazıları işte gördüğünüz gibi popit arkadaşlar. Böyle ona böyle bastığınızda işte popit gibi. Aslında popit ama işte bu şekilde bir oyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğeri de bu şekilde kendi slime'ı, yani burada kendi slime'ınızı yapıyorsunuz ve oynuyorsunuz. Böyle burada malzemeleriniz falan var. Böyle slime yapıyorsunuz arkadaşlar, malzemeleri bir kaba karıştırıp. Sonra böyle oynamış gibi yapıyorsunuz tabii telefonda. Bence bunu da indirin. Bu da yine harikanın ötesi bir oyun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.